Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed. Allah'ın izniyle dinimizi öğreniyoruz. Efendimizin pratik hayatından, sözlerinden. Buhari'nin sahihi, kitab ezan, ezan ana başlık, 735 numaralı hadis. Salim İbni Abdillah, babasının şöyle dediğini nakletmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaza başladığı zaman ellerini omuzları hizasında kaldırırdı. Rükû için tekbir getirdiğinde ve başını rükûdan kaldırıp doğrulunca aynı şekilde ellerini kaldırırdı. Allahu Ekber ellerini kaldırıyor. Rükûdan Semi Allahu Hamide diye kalktığı zaman da yine ellerini kaldırıyordu. Semi Allahu Lümen Hamide Rabbena ve Lekel Hamd derdi sonra. Fakat secdelerde ellerini kaldırmazdı. Abdullah'ın rivayeti bu. Efendimiz namaza başladığı zaman tekbir alıyor ve ellerini kaldırıyor. Yükü için tekbir getirdiğinde elini kaldırıyor. Başını yüküden kaldırıp doğrulunca aynı şekilde ellerini kaldırıyor. Ve semi limen hamide rabbena lekel hamd diyor. Fakat secdelerde ellerini kaldırmazdı. Abdullah İbni Ömer 736 numaralı hadis Buhari'nin sahihi Kitabu Lesan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaza başladığında ellerini omuzları hizasına kadar kaldırdığını gördüm diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min namaza başladığında ellerini omuzları hizasına kadar kaldırdığını gördüm. Tekbir alıp rüküya giderken ve rükudan başını kaldırıp semiallahu limen hamide diyerek doğururken de aynı şekilde ellerini kaldırırdı. Fakat secdelerde bunu yapmazdı. 737 numaralı hadis Ebu Kılabe'den nakledildiğine göre kendisi bir gün Malik İbni Hüveyris'i namaz kılarken görmüştü. Malik namaza başlamak üzere tekbir getirdiğinde rüküya giderken rükudan başını kaldırıp doğururken ellerini kaldırmış ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin aynı şekilde namaz kıldırdığını söylemişti. 738 numaralı hadis Abdullah bin Ömer'den. Kitabul Ezan Buhari'nin sahihi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namaza tekbir getirerek başladığını gördüm. Tekbir getirdiği anda ellerini de omuzları hizasına kadar kaldırmıştı. Tekbir alıp rükuya giderken ve rükudan başını kaldırıp semi limen hamide diyerek doğrulurken de aynı şekilde ellerini kaldırırdı ve Rabbine verekel hamd derdi. Fakat secde ederken ve secdeden başını kaldırırken bunu yapmazdı. Semi Allahül limen biliyorsunuz Allah kendisine hamd edenin hamdini övgüsünü işitti. Rabbena ve lekel hamd ey Rabbimiz hamd sana aittir anlamındadır. 739 numaralı hadis Nafi şöyle der. Abdullah bin Ömer namaza başlarken tekbir getirir ve ellerini kaldırırdı rüka giderken semi Allahu limen hamide deyip doğrulurken ve ilk iki rekatı kılıp kalkarken ellerini kaldırırdı. Abdullah bin Ömer Resulullah da böyle yapar derdi. sehel bin Saat Allah kendisinden razı olsun. 740 numaralı hadis Buhari'nin sahihi ana başlık kitab Ezan. Ashab-ı kiramın erkeklerini namaz kılarken kıyamda sağ ellerini sol kollarının üstüne koymaları emredilmişti. Ebu Hazim de şöyle demiştir. Sehlen bunu kesinlikle Resulullah'a isnat ettiğini biliyorum. Allahumme salli ala Muhammed ve ala Muhammed. Ebu hürere 741 numaralı hadis Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Buhari'nin sahihi kitabı lezan. Siz burada benim kıblemi görüyor musunuz? Allah'a yemin ederim ki sizin rükûnuz da kuşunuz da bana gizli kalmaz. Ben sizi arkamdan da görüyorum diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Dikkat edin diyor yani secdenize de rükunuza da. 742 numaralı hadis Enes bin Malik'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Rükû ve secdeyi tam anlamıyla yerine getirin. Rükû ve secdeyi tam anlamıyla yerine getirin. İkame edin. Allah'a yemin ederim ki siz rükû ve secde ettiğiniz zaman ben sizi ardından da görürüm. Yani Efendimiz'in yönü kıbleye dönülmüş. Ardındaki Müslümanları da görüyor nasıl secde ve nasıl rükû ettiklerini. Ve 743 numaralı hadis Enes bin Malik'ten Buhan'ın sahihi ana başlık kitabul ül Esan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir ve Ömer namaza Fatiha suresi ile başlarlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir ve Ömer Allah kendilerinden razı olsun namaza Fatiha suresi ile başlarlardı diyor Enes bin Malik. Ebu Züra, Ebu Hureyre'den şunu rivayet eder. 744 numaralı hadis halin sahihi ana başlık Kitabul Ezan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekbir ile kıraat arasında bir sure. Ravi şöyle demiştir, sanırım kısa bir, yanlış söyledim. Tekbir ile, Allahu Ekber ile kıraat, Kur'an okuma arasında bir süre, kısa bir süre ara verip susardı. Bir defasında anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü, Allahu Ekber dedikten sonra, Fatiha suresini okumadan önce sustuğunuzda ne okuyorsunuz diye efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordum. Bana şöyle cevap verdi. Şu duayı okuyorum. Allah'ım doğu ile batı arasını nasıl birbirinden uzaklaştırdıysan benim de benimle hatalarım arasında öylece uzaklaştır. Allah'ım beyaz bir elbise kirlerinden nasıl arındırılırsa beni de hatalarımdan öylece arındır. Allah'ım hatalarımı su ile, kar ile ve su ve dolu ile yıka. Allah'ım hatalarımı su ile, kar ile ve dolu ile yıka. Efendimizin e, biz e, bizim öğrendiğimiz biliyorsunuz usul Sübhaneke Allahumme ve bihamdik ve tebarekesin ve teala ve la ilahe gayruk. Bunu okuruz. Bu da rivayetlerde var. Bunu okuruz. Bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazlarında Fatiha suresini okumazdan önce bu duayı okurdu. İşte onu da Ebu Züra'dan Ebu Hüreyre'den öğrendik. Duası şu Efendimizin Allahümme ba'it beyni ve beyne hatayaya kema ba'atte beynel meşriki vel mağribi Allahümme nakini minel hataya kema yunakli tevbu ebyadu kema yunakka tevbul ebyadu mine denesi Allahümme asil hatayaya bil ma'i ve telci bel Bu duayı da okuyormuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Öğrenirsek bu duayı da okuyabiliriz ama işte öğreneceğiz Allah'ın izniyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ne dualar öğrenirsek berekettir, hayırdır. Kur'an'dan ne dualar öğrenirsek berekettir, hayırdır dualarımızı Efendimiz'den, dualarımızı Kur'an'dan öğrendiğimiz şekilde yaparsak biliyorsunuz en doğru duayı, en güzel yalvarış veya karşı yapmış olacağız. Bütün hayatımızı Efendimiz'e benzettik mi? Bütün hayatımız Kur'an doğrultusunda oldu mu? Zaten en doğru hayata eğer samimiyetimiz de güzelse yaklaşmış oluyoruz. Esma binti Ebi Bekir şunları nakleder. 745 numaralı hadis Buhari'nin sahihi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir güneş tutulması namazı kıldırmıştı. Esma anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir güneş tutulması namazı kıldırmıştı. Demek ki güneş tutulunca namaz kılınıyor ve Efendimiz onu nasıl kıldırdı? Şimdi biz Esma'dan Ayşe annemizin kardeşi Ebu Bekir'in kızından öğreneceğiz. Kıyama durdu. Yani ayakta durdu. Ve kıyamı epey uzattı. Sonra rükû etti ve rükûda oldukça uzun kaldı. Sonra doğruldu ve bu şekilde yine uzunca bir süre bekledi. Sonra yeniden rükû etti ve rükûda da epey bekleyip doğruldu. Sonra secdeye gitti ve secdede de uzun bir süre bekleyip doğruldu. Sonra yeniden secde etti ve secdeyi oldukça uzun tuttu. Sonra kalktı ve kıyamda uzun bir süre bekledi. Rükü etti tekrar ve rükûda oldukça uzun kaldı ve sonra doğruldu ve bu şekilde yine uzunca bir süre bekledi. Sonra yeniden rükû etti ve bu rükûda da epey bekleyip durdu. Sonra secdeye gitti ve secdede uzun bir süre bekleyip doğruldu. Sonra yeniden secde etti ve secdeyi oldukça uzun uzun tuttu. Sonra namazdan çıktı ve şöyle buyurdu. Dikkat ederseniz rükûyu iki defa yapıyor Efendimiz. Cennet bana öylesine yaklaştırıldı ki ona doğru gidebilseydim oradaki meyve dallarından devşirip size getirebilirdim. Ardından cehennem bana yaklaştırıldı ve ben ey Allah'ım ben onlarla beraber kendi mi cehennemi yaklaştırıyorsun dedim. O sırada bir kadın gördüm. Bu kadını bir kedi tırmalayıp duruyordu. Bu kadının hali ne böyle diye sorduğumda bana gördüğün o kadın bu zavallı kediciyi hapsetmişti. Ne karnı doyuruyor bene de kendi yakaladıklarıyla beslenebilmesi için salı veriyordu. Sonunda bu kedi açlıktan öldü dediler. Efendimiz güneş tutulması namazı kılıyor. Namazın kıyamı uzun, rükûsu uzun, secdesi uzun. Yalnız rükû iki defa yapıyor. Ve bitirdikten sonra diyor ki bana cennet ve cehennem gösterildi. Ve Cehennemde de bir kadın gösterildi. Bunun sebebi ne diyordum. Çünkü o kadını bir kedi tırmalayıp duruyordu. Dediler ki bu kadın bu kedi hapsetti ve bırakmadı da ve karnında doyurmadı. Bundan dolayı böyle azap görüyor. Bir kediyi hapsedip de onu doyurmayanın cezası böyle cehennem olur da bütün dünya insanlığına onların rızka gidecek yolları kapayıp, onları hapsedip, onların elindeki imkanları yok edip, onları açlık ve sefaletten öldürüp, sonra da ya bizim gibi yaşarsınız, ya bize kul köle olursunuz ya da böyle ölürsünüz diyen dünya insanlığının, zalimlerin, emperyalistlerin acaba durumu ne olur düşünmek gerekiyor. Ya da biz imkanımız olduğu halde insanları aç bırakıyorsak, onları doyurmuyorsak, kendimiz lüks içinde yaşar ve müreffeh bir hayat peşinde koşar. Çoluk çocuğumuz kendimiz insanların imreleceği bir hayat yaşarken insanlar aç ve sefil kalırlarsa ve biz onlara yemek vermezsek onların yemeğe uzanan ellerini engellersek durumumuz ne olur? Düşünmek zorundayız. 746 numaralı hadis Ebu Ma'merten Buhar'ın sahihi Kitabı ül Esan Habbaba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğle ve ikindi namazlarında Kur'an okur muydu diye sorduğumuzda bize evet diye cevap vermişti. Peki siz onun Kur'an okuduğunu Efendimizin nasıl anlıyordunuz diye tekrar sorunca şöyle demişti sakalının oynamasından. E çünkü öğlen ve ikindi namazları biliyorsunuz sessiz kılınan namazlardandır. Ama onun sakalının e, oynamasından Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğle ve ikindi namazlarında da Kur'an okuduğunu anlıyorduk diyor. Habbab bin Eret. Allah kendisinden razı olsun. 747 numaralı hadis. Bir gün Abdullah İbni Yezid hutbe verirken şöyle demişti. Buhar'ın sahihi kitabı Esan. Asla yalancılardan olmayın. Bera bize şunu anlatmıştı. Biz Resulullah ile birlikte namaz kıldığımız zaman efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rükudan başını kaldırıp doğrulduğunda onun secdeye gittiğini görene kadar kıyamda beklerdik. Demek ki rükudan kalktı efendimiz, secdeye inmeden Müslümanlar secdeye kapanmıyorlar. O secdeye iniyor, Müslümanlar arkasından secdeye kapanıyorlar. Yani ne secdeden Efendimiz'den önce başını kaldırıyorlar ne de Efendimiz'den önce secdeye iniyorlar. Abdullah İbni Abbas 748 numaralı hadis Buhar'ın sahihi kitab Ezan bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında güneş tutulmuştu. Güneş tutulmuştu. Bunun üzerine Resulullah bir namaz kıldırdı. Ashab-ı kiram Resulullah'a Ey Allah'ın Resulü namazdayken bulunduğunuz yerde bir şey almak üzere elinizi uzattınız. Ama sonra sizin geri çekildiğinizi gördük. Uzatıyor ve geri çekiliyor. Deyince resul sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben cenneti gördüm ve oradan bir salkın meyve almaya yeltendim. Şayet onu alsaydım dünya var olduğu sürece bunu yiyebilecektiniz. 749 numaralı hadis Enes bin Marik'ten. kitab Esan bu sahihi. Bir gün Resulullah bize namaz kıldırdı ve sonra minbere çıkıp eliyle mescidin kıble tarafına işaret ederek şöyle buyurdu. Şu anda size namazı kıldırdığım andan itibaren cennet ve cehennem işte bu kıble tarafındaki duvarda canlı bir şekilde gördüm. Hayır ve şer ilgili konularda bugün gördüğüm gibi bir manzara daha hiç görmemiştim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu üç defa tekrar etti. Demek ki aynı namaz, güneş tutulması namazında... Efendimiz'e cennet ve cehennem gösteriyor. O da arkadaşlarına bunu anlatıyor. Enes bin Malik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyduğunu nakleder. 750 numaralı hadis Buhani'nin sahihi. Kitabı Ezan, ana başlık. Ne oluyor bazı kimselere ki namaz kılarken gözlerini gökyüzüne dikiyorlar. Bu yasak. Peygamber Efendimiz bunu öylesine sert ve şiddetli bir şekilde söylemişti ki sonunda şöyle buyurdu. Ya bundan vazgeçerler ya da gözleri alınır. Aman ya Rabbi bizi affet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken gözlerimizi gökyüzüne dikmemizi yasaklıyor ve diyor ki ya bundan vazgeçerler ya da gözleri alınır. Ayşe annemiz şöyle diyor. 751 numaralı hadis. Buhari'nin sahihi ana başlık Kitabul Ezan. Resulullah'a namazdayken başı sağa sola çevirmenin hükmünü sordum. Bana şu cevabı verdi. Bu şeytanın kulun namazından bir kısmını kapıp çalmasıdır. Eğer bir Müslüman namazda sağa sola bakıyorsa, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, bu şeytanın kulun namazından bir kısmını kapıp aşırmasıdır. Kuşusuna, huzursuna engel oluyor. Namazda bütün varlığımızda Allah'ın huzurunda olmayı, becermeye çalışacağız Allah'ın izniyle. E sağa bak, sola bak, gökyüzüne bakmak zaten yasaklandı. Biraz önceki hadiste demek ki bütün varlığımızla, bedenimizle, ruhumuzla, düşüncemizle, söylemlerimizle namazda Allah'ın huzurunda olduğumuzu unutmayacağız. 752 numaralı hadis Ayşe annemizden. Kitab-ül Ezan Buhar'ın sahihi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün üzerinde Nakışlar bulunan siyah bir elbise ile namaz kılmıştım. Namazdan sonra elbisesini çıkarıp şöyle buyurdu. Bu elbisenin nakışları namazda dikkatimi çekti ve beni meşgul edip namazdan alıkoydu. Alın bunu Ebu Cehme götürün ve bana nakışsız yün bir aba yani elbise getirin diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ya şimdiki Müslümanların evlerinin nakışları, halıları, kilimleri ve döşemeleri Bunlar acaba hayatımıza etki etmez mi? Namazımıza etki etmez mi? Ya da şehirlerin bu gürültüsü, şehirlerin bu görüntüsü, gürültüsü ve görüntüsü hayatımıza ve namazımıza etki etmez mi? Sade bir hayat, Müslümanların hayatı, Efendimizin hayatı, evi sade, mescidi sade, şehirler sadece sade, gözlerini meşgul edecek ve onları gözlerini rahatsız edecek hiçbir şey yok. Allahu Ekber. Evler tek katlı ve zaten işte sua varsa var yoksa yok. Kerpiçten veya işte şeyden taştan taş yapı ve caddeler, yollar, dükkanlar, iş yerleri falan böyle kalabalık değil. Ve yollarda insanları meşgul edecek ve insanları dünyevileştirecek hiçbir şey yok. Güzel ve sade bir hayat. Ve o hayatın namazı da güzel olacak. Bir elbisede biraz nakış bile varsa o bile hoş görülmeyecek. Ah diyesimiz geliyor değil mi? Efendimizin mescidi dursaydı, Efendimizin şehri dursaydı da biz görseydik o Allah'ın en sevgilisinin biz görseydik Allah'ın en sevgilisinin sevgili arkadaşlarının nasıl bir dünya yaşadıklarını. Said bin Cübeyr zannedesem ya da Said bin El Müseyyeb, Mescid-i Nebi ve annelerimizin haneleri, odaları yıkılınca gözyaşlarını tutamıyor. Ah diyor dursaydı da Müslümanlar görseydi. Peygamber nasıl bir dünya yaşadı? Evi nasıldı? Odası nasıldı? Eşyaları nasıldı? Şehri nasıldı? Ve bugün insanların hiçbirinin beğenmeyeceği ama Allah'ın onayladığı, Allah'ın beğendiği o şehirlerin, insanların kardeşliği nasıldı? Fedakarlığı nasıldı? İşte onu da Kur'an ve Peygamber bize bildiriyor. Önemli olan da kardeşlik değil miydi? Önemli olan mutluluk değil miydi? Önemli olan bu dünya şehirlerinde Allah'ı memnun etmek değil miydi? Ya dese mal, mülk ne anlam ifade eder ki? i̇bn Ömer şöyle der. 753 numaralı hadis halin sahihi ana başlık kitabı lezan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramın önünde namaz kıldırırken mescidin kıble tarafına buluş, bulaşmış bir tükrük gördü ve mübarek elleriyle onu kazıyıp temizledi. Ve sonra namazdan çıktığında şöyle buyurdu. Sizden biri namaz kılarken kıbleye döndüğünde karşısında Allah'ın bulunduğunu aklından çıkarmasın. Sizden biriniz namaz için kıbleye döndüğünde karşısında Allah'ın bulunduğunu aklından çıkarmasın. Bu yüzden içinizden hiç kimse namazdayken yöneldiği kıble tarafına asla tükürmesin. Enes bin Malik 754 numaralı hadis Buhari'nin sahihi Kitabı Esen. Müslümanlar sabah namazını kıldıkları sırada beklemedikleri bir anda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aniden yanlarına çıka geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastayken Ayşe'nin odasına bulunuyordu. Ve bir gün odanın örtüsünü kaldırıp saflar halinde namaza durmuş olan ashabına baktı. Onları bu şekilde görünce sevincinden gülümsedi. Bunu fark eden Ebu Bekir Resulullah'ın odasından çıkıp namazı kıldırmaya gelmek istediğini düşünerek İlk safa doğru geri geri çekilmeye başladı. Bunun üzerine ashab-ı ikram da namazlarını bozmaya yeltendiler. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazlarınızı tamamlayın, sakın bozmayın anlamında işaret buyurup örtüyü indirdi. İşte Resul-i Ekrem Efendimiz o günün sonunda vefat etti. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gönlü hep mesciddeydi. Gönlü Müslümanlarla beraberdi. İşte vefat etmesine yakın birkaç günün dışında asla mescitten uzak kalmadı. Müslümanlardan uzak kalmadı. Ve zaten tavsiyesi hep buydu. Müslümanlar birlikte olacaklardı. Müslümanlar Muhammed Aleyhisselam'la beraberdi. Muhammed Aleyhisselam Müslümanlarla birlikteydi. Namazda ve savaşta da safları bir kalp gibiydi. Cabir bin Semura 755 numaralı hadis Küfeliler saat bine bir vakası Ömer'e şikayet ettiler. Ömer de onu görevden alıp yerine Ammar bin Yasir'i tayin etmişti. Küfeliler Sa'd'ı şikayet ederken işi o kadar ileri götürmüşlerdi ki onun namazı yıkıldırmadığını söylüyorlardı. Bunun üzerine Ömer Sa'da bir elçi gönderdi. Bu saat cennetlik müjdelenenlerden hayatlarında. Bu saat İran Fatihi, Kadisiye kahramanı. Elçi Sa'd'ın yanına varınca şöyle dedi. Ebu İsa'k Halk senin namazı yıkıldırmadığını iddia ediyor. Buna karşılık Sad'ın cevabı şöyle oldu. Beni mi şikayet ediyorlar? Sanırım şimdi söz sırası bana geldi. Allah'a yemin ederim ki ben onlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl namaz kıldırdıysa öyle namaz kıldırıyorum. Asla onun kıldırmış olduğu namazdan bir şey eksiltmiyorum. Yatsı veya öğle ve ikindi namazlarını kıldırırken ilk iki rekatta kıraatı biraz uzatıyorum. Ve kıyamda fazla duruyorum. Ancak son iki rekatı kısa kıldırıyorum. Ömer'in elçisi zaten onların senin hakkındaki şikayetlerinde şikayetler de bundan kaynaklanıyor. Fakat biz senin söylediğin gibi doğru davrandığını düşünüyorduk. Ey Ebu İshak dedi. Ömer Saad'ın yana bir adam göndermişti. Bu şahıs saatle birlikte Küfe'deki mescitleri geziyor ve halkın onun hakkındaki düşünceleri öğrenmeye çalışıyordu. Küfe'de uğramadıkları mescit kalmadı. Herkesi Saad'ı soruyor ve halk da ondan sitayişle bahsediyordu. Övgülerde bulunuyordum. Sonunda beni Abs mescidine girdi ve oradakileri de Sad'ı sordu. Mescitte bulunanlardan Üsame bin Katade, künyesi Ebu Sa'de'dir. Adında birisi kalkıp şöyle dedi. Bize Sad'ı mı soruyorsun? Size onu anlatayım. O cihada giden birliklere katılmaz. İstihakımızı yani bizim hakkımızı eşit şekilde paylaştırmaz. Ve herhangi bir davada, herhangi bir dava hakkında hüküm verirken adil davranmaz dedi. Allah Allah. Bunun üzerine saat şunları söyledi. Söz sırası sanırım bana geldi. Ben sadece şu üç ve duayı etmekle yetineceğim. Allah'ım eğer bu kulun yalan söylüyorsa gösteriş ve şöhret düşkünü biri olduğu için halk arasında anılmak arzusuyla bunu yapıyorsa onun ömrünü uzat, fakirliğini çoğalt ve kendisini fitnelere, çeşitli musibetlere düşür ve Sadın bu bedduası tuttu. O adam ömrünün sonunda rezil rüsvay oldu. Evet sahabiler de Efendimiz nasıl namaz kılıyorsa öylece namaz kılıyorlardı ve ona benzetiyorlardı namazlarını. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed velhamdülillahi rabbil alemin.